Koronavirüs nedeniyle tüm yurtta olduğu gibi Malatya'da da şehir içi yolcu otobüslerinde ayakta yolcu taşıma sınırlaması getirildi.
Zaman köye. Adamın canını sıkma.
Ne sıkma ya?
Lan ne sıkma değilsin?
Malatya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde Konak Malatya hattında çalışan özel halk otobüsünde bir yolcunun kendisini duraktan almayan otobüs şoförüyle tartışması otobüsteki bir yolcu tarafından cep telefonuyla kaydedildi.
Niye almıyorsun kimliği var?
Sen 65 çıkma, seni de alamam abi. Seni de alamam. Hiç kimseyi alamam abi. Kural neyse o. Ay jandarma burada.
Tamam, çağır gelsin. Kim olursa gelsin.
Yeşilyurt ilçesine bağlı Konak Mahallesi'nde çekildiği öğrenilen görüntülerde otobüs şoförünün yaşlı yolcuyla tartışmasında otobüsteki yolcuların da duruma tepki gösterdiği duyuluyor.
Tamam mı? Alamıyorum, yasak 4'ten sonra. İddia ediyor, zorla bineceğim diyor. Bu arkadaş da ayakta 8 kişiden fazla 9.'yu alamıyorum. Tamam mı? Bu da diyor ki beni niye almadın diyor.
Değil diye. Değil diye.
Ben şikayetçiyim.
Otobüse ben baktım. Değil diye. Almadı.
Şikayetçiyim.
Bedavacı olsam almazsın. Kimliğine baktın indirsin.
Şikayetçiyim. Diyor ki 30 kişi de olsa alacaksın diyor.
Niye almıyor? Yalan söylüyorsun.
Kanun neyse odur.
Gelsin kameraya baksın 9 kişi var mı?
Şoförün otobüsü durdurarak girdiği tartışmanın uzun sürmesi yolcular arasında da tepkiyle karşılandı.
Otur, otur, tamam gelsin.
Tamam buradayım, hiç gitmeyeyim bir yere.
Kamera kaydını da açsınlar, her şeyi açsınlar. Tamam.
Ama bakar mısınız, bizim yani bir an önce gitmemiz lazım.
Sizin kendi adamınız. Ayakta 8 kişiden fazlasını alamıyorum. Tamam mı?
Çarşıdan gelirken 8 kişi herhalde köye gelirken mi 8 kişi?
Bakın burada da yazıyor. Kamera kaydını da açar izletirim.
Tamam izlen.
9. kişiyi alamıyorum. Sen diyorsun ki 30 kişi de olsa ben alacaksın diyorsun.
Ya bak ben sana diyorum. Yılan diyor sayı veriyor.
Köyün adamı abi yalan mı?
Görüntülerde jandarmanın olaya müdahil olmasıyla otobüse binmek isteyen şahsın aşağı indirildiği görülüyor.